Bak hiç durmadan yapacağım.
Hadi lan. Düştü.
He. Her insan düşer kardeş.
Ama ben düşmem.
Çünkü her insan dedim.
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Şimdi buraya bir tagline çekeyim.
<laughs>
Abi aşağıda başlattım.
Of Aykut. Bu video bir dakika sürse bile yayınlarım oğlum bunu. Çünkü çok bir rek yedi arkadaşlar. Duydunuz değil mi Thug Life'ımı? Duydunuz değil mi? Thug Life yaptım. Ben yaptım Aykut.
Rek yemedim rek. Aman söyleyemedim ya. Ben alacağım. Yes işte bu ben aldım. Sağ. Şu adam da şuraya gidiyor. Salak.
Aykut birini sen birini ben hadi. Adamlara bırakmayalım.
Altına git altına. Egi hiç kaplamayacağım ciddiyim.
Ben de kaplamayacağım. Yo ek kaplama. <laughs> Yo ek kaplama nedir ya?
Ne diyor ya bu?
Can you have some işaret işaret. İki yaptın mı demire? Çık oradan ayrılma, tamam mı?
Yaptım.
Bende de alamıyorlar. Çıldırtalım adamları. Please please. Yere git. Anca yalvarırız. Alamazsın evladım, alamazsın, uğraşma. İki tane 64'lük alacağım ben demiri, gideceğim sonra. Hayırdır? Hayırdır? Arkana gider misin arkana? Arkan. Bak bak şuraya. Oha. O eyvallah. Adam bana üstündekileri attı, ben de yerimi verdim. Çanta.
Come on bizimki.
O ilk defa renkli deri şey giydim ya.
İşte.
Ayakkabı hariç işte.
450 points'im var. Başka ne kit alsam?
Ne yani şimdi bana artist taslıyorsun?
Evet.
Aykut. Bak bu videonun sonu da var.
Nasıl yapıyorsun? Bana da öğretsene ya.
Oğlum pointin yetmiyor. Kaç kez diyeceğiz <laughs> Allah Allah.
Oğlum ben senden istatistiklere baktık arkadaşlar. Ben ondan daha çok oyun kazanmışım.
12 tane oyun kazandım yani.
Tamam, ben kaç tane kazandım?
Bileyim ben Allah Allah.
Bilmiyorum, ben senden daha çok kazanmıştım. Orada bakmıştık ama. Oha, yemin ediyorum ben noob'um ya. Düşüyordum tekrar. Arkadaşlar böyle daha çok Egg Wars videosu gelmesi istiyorsanız videoya like atarak ve kanalıma abone olarak bunu sağlayabilirsiniz. Ortaya gidiyorum da bloğum yetmeyecek. Hatta blok ne?
Biliyorum yardıma yemek alayım da.
Tamam, ben zaten döneceğim. Oha, ne oluyor, ne oluyor? Herkes çıldırdı kardeşim ya Rabbim ya Resulallah. Şöyle Egi biraz ben dıştan olsa da birkaç kat yapacağım ya. Çok açıkta kalıyor.
Ben gidiyorum.
İşte, tamam sen yap çık git ya diyemedim. Ben de şöyle Egi biraz uğraşacağım ya. Egi bayağı bir kaplamamız lazım. Şöyle iki katı çekerim ben kardeş. Ya bak sala, ha pardon pardon kardeş. Obsidyen yapacakmış adam, ben ne bileyim.
Var ol King. Ben ortaya geldim. Adamlar da bize gelecek yeşiller. Adamın elinde elmas kazması var.
Sıkıntı yok.
Yukarıdan gidiyorum ben.
Tamam. Ben de geliyorum. Ya bir şuna bak, bütün kazmaları bana atmışsınız ya. Allah'ım ya Rabbim. Alın şunları.
Adam bize geliyor. Salak düştü gözümün önünde, atlayacağını sandım ha.
Vallahi.
Vallahi. Hop şöyle bir atlayalım.
Adam yani bizden biri daha var Aykut. Kendimi şanslı hissediyorum.
Hop bir diamond. İki diamond.
Ama 5 ya.
80.
Bak şu kazmaları bana atıyorsunuz ya, ayar oluyorum.
Hadi gel ya oğlum. 3 diamond'ım var. Sana atayım da git.
Tamam tamam. Benim bloklar nereye gitti ya? Ya adam demirimi almış. Geliyorum bekle. Bir dakika geliyorum.
Sen oradaki diamondlara çök, ben aşağıdaki yere çöküyorum.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Sen orayı sahiplendin mi?
Aynen.
Tam geldim. Neredeyse geldim.
Ben aşağıdayım.
Tamam ben geldim. Tamam.
Tam ben yukarı gidiyorum.
Ortadayım.
13 diamond. 2 tane daha alıp gidiyorum. Seni gördüm, gel.
Tamam. Geleceğim, girişini bulamıyorum.
Oğlum 2 tane giriş var zaten.
Nerede? He, biri bizim oradaymış zaten.
Ya.
Tamam devi. Aha bizim adam kırmış, helal olsun.
Var ol. Ready kırsın. Yeşili kırsın. Yeşile gitsene.
Yeşili kırmak bizim işimiz.
Yoğun istek üzerine yeşile gidiyorum.
Tamam, diğer level 2. Obsidian yapmışlar mı ona göre kazma alayım.
Sol alta iyi bak.
Bakıyorum. Bizim adamın biri güneşe çıkıyor.
Sol altı gördün mü? Oha, ben de Akçveş Gainleş diye bir şey söyleyemedim.
Gördüm. Aynen açıldı.
O neydi?
Sen açılmıştı.
Ne açıldı?
Başarı açılmış diyor.
He, başarı.
Bizim ek obsidyen mi?
Bilmiyorum ama ben ek kırdım yani, kendimle şu an gurur duyuyorum. Zaten bitirirler ya, bizim adam oradaydı, bitirir onları.
Altın varsa versene.
Yok ya, hiç yok.
Yine Ege ben kaplıyorum anasını satayım.
O görev kim?
Yeşil bize geliyor. Yeşil bize geliyor.
Tamam tamam, gelemeyecek. Sen kimin? Saldır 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 ona, saldır.
Hayır, öldürdüm.
Tamam, ben öldürdüm. Aa, işte bu.
Ya abi ciddi misin? Lanet olsun. Adam beleşçi.
Beleş meleş değil oğlum. Oha, green bize geliyor.
Beleşçi.
Ya oğlum, Egin yok, bir şeyin yok.
Vallahi geliyorum, bekle.
Sen hayırdır la. Oha, kıracak kıracak Aykut. Ay.
Kırdırma, gözünü seveyim, kırdırma. Hayırdır hayırdır. Yes işte bu.
İşte bu, işte bu, çok güzel. Çok güzel. Şu an çok güzel takım dayanışması yaptık.
İyi lan, bizim takım iyi ki noob değil.
Biz noobuz, takım değil. Nasıl oluyor bilmiyorum.
Ya. Ya çekil önümden, çekil ya.
Takımın yarısı noob.
He, şurada bir tane Alex kılıklı herif var. Tam bir tane obsidyen eksik. Hadi hadi.
Tamam, siz onu yapın.
Tam diye açık oğlum, git diye kalsın.
Açık mı?
Aynen.
Diyeydin baştan.
Ben açtım.
Helal.
2 level bile yaptım oğlum. Hayırdır.
Vay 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 vay. Aykut.
Tamam, son obsidyeni de koydum.
Tamam. Şimdi blue kaldı tek. Tek blue kalmış. Ben şöyle bir operasyona girişsem mi arkadaşlar?
Ya Blue'ya ben de geliyorum. Obsidyen mi ekledi?
Evet. Kazma yap.
Tamam, altında yapıyorum ben.
Ben dikkat üstüme çekmek için gidiyorum şimdilik. Gidemiyorum.
Ortaya gidelim ya. Ortayı domine edelim ya.
Tamam edeceğiz ama ilk önce şu blue'yu da bitirsek, bir rahatlasak.
Sen nereye gidiyorsun oğlum? Ege obsidyen adamı.
Tamam hadi. Gel buradan yol yap.
Yaptım oğlum. İyi de bende kazma yok.
Dur ben alayım, sen dur. Sen birazcık yol yap. Ben alayım.
Aa, aşağı düşmüşüm lan.
Oha.
Abi. Lak Allah belanı versin.
Harbiden öyle mi?
Cidden shift'e bastım. Ya
Bana da geçen videoda olmuştu ya o.
blok bug'ı oldu herhalde.
Ya bir yürü git sen de, yükselttiğin yok bari ben şuradan 10 tane kazma alam.
Yaz ya.
Ek kıracağız. Luck Simulator.
Tamam, elmas kazmam var. Blok al gel.
Bekle oğlum. Balta malta bir şeyler yapaydım.
Yap gel. Bana blok lazım şu an. Çık git.
Bekle ya oradan.
Ya sen bana blok getir, sonra ne yaparsan yap. Ben kıracağım çünkü.
Tamam bekle, birlikte gidelim de adamlar da öldürelim. Öldürelim.
Öldürelim. Evet, adamları öldürelim. Yalnız çabuk gelmen lazım. Adamlar savunmasızken yakalayalım. Belki de obsidyen değil. Yani ben görmedim obsidyeni. Çabuk Aykut. Beklediğimiz her zaman zaman kaybı.
Geliyorum.
Gel. Oh, sırtıma yapışmış kazak ya. Ay kazak diyorum, tişört.
Üstten gidelim onlara.
Gel gel, buradan gidiyoruz gel. Sonunda üst, ver bana blokları.
Ben
At şöyle.
attım.
Şöyle durmayınca almıyor, ayar oluyor. Yemek var mı?
Üste
Yemek var mı?
var.
Tamam yürü.
Üstten yardır bak. Üste çıkalım şu mavi yere. Ya da ya kimse yok.
Tamam tamam.
Çabuk çabuk çabuk. Hadi. Hızlı shift bas.
En hızlı bu yani.
Hadi hadi, adam bizi görmedi. Adam yokmuş ki oğlum. Oğlum onlar dünyaya gidiyor. Çabuk.
Çık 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 çık. Oha oha oha, lag var, ben düşebilirim. Hı, tamam. Oha.
Abi niye ki direkt oraya çıkacaktık ya.
Oha. Adamlar.
Oha atıyorlar.
Aynen oğlum, adamlar ok yapmış. Ben kapadım vallahi kendimi, beni vuramaz.
Atlıyorum buradan. Oo.
Helal. Helal be, adamsın sen adam.
Yalnız şimdi de düşeceğim. Gel adamları keselim.
Yürü yürü yürü, arkandayım, bas.
Burada kimse yok. Üstteler mi? Dünyaya gittiler bence onlar.
Yürü dünyaya. Dünyadan başka nerede olabilirler ki zaten? Hadi. Abi sana demiyorum, blok koymuyor yalnız ya.
Geliyorum oğlum.
Oyun da manyadı. Hı. Gel gel, dünyadalar gördüm. Kaç kişi?
Kim ok attı lan bize? Çık sen hadi, göremiyorum seni.
Kim attıysa attı yalnız, bizim ek giderse şu an kötü olur.
Oğlum yani o kadar da gitmesin yani.
Ya yok ya, ek gitmez.
Hadi kazanacağız bunu. Yapabiliriz.
İki kişiler Aykut. 2'ye 2 vs.
Altın elmayı yedi al. Gel bir iki tane altın var atayım.
Oo tamam. At gel. Gel gel. At.
Al. Çok mu var oraya?
Yok be, geldik. Biri güçlü. Oha, biri çıplak biri deri.
Tamam.
Biri çıplak biri deri. Yeriz. Geliyor mu?
Ya lan.
Geliyorsa söyle. Geliyorsa söyle dedim Aykut.
Geldi. Yukarıdan çık yukarıdan.
Tamam.
Yukarı yukarı.
Yukarı yukarı tamam. Çık oradan, çık oradan, çık oradan, düşeceksin. Çık arkama geç.
Yardır yukarı. Keseriz.
Benim bloğum yok.
Bende de 33 tane var.
Artık kendimizi harap edeceğiz. Hadi 3 deyince atlıyoruz. 1 2.
3, 2 atladım gitti valla.
Allah Allahu Ekber. Gel bakalım.
Hadi la gelin buraya.
Gel la, gel la, gel la artist, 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 artist.
Hayır. Geç. Geç.
Gel buraya, gel buraya.
Geç.
Sen kimsin? Ben çıplığı alıyorum, ben çıplığı alıyorum. Çıplığı alıyorum.
Öbürü ne?
Çıplığı aldım. Tamam, tek kaldı. Öleceksin.
Bunu folder
Öleceksin. Öl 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 öl. Ölecek, ölecek, ölecek.
yapamıyor.
Ölecek. Öl lan, öl lan. Ölsene lan.
Hadi öl.
Öldü be.
Yes.
İkisini de ben aldım.
Adam beleşçi ya.
Of arkadaşlar çok güzel ya.
Ben de hadi gidelim.
Bunu 2 level buraya çıkmaya değmez ki.
Hadi Red'e gidelim.
Hadi Red'e gidelim mi? Tamam, çıldırdık arkadaşlar. Red'e gideceğiz şimdi de.
Allah red değildir.
Değildir. Oha! Allah, ölüyordum. Ölüyordum, yemin ediyorum ölüyordum. Bayağı gaza geldim ben şu an. Yürü yürü yürü.
Yardır ya. Red nerede?
Hemen hemen yanımızdaydı bizim.
Altın elma al. Diamond'da aman altınları çök buradaki.
Tamam. 6.
Aa, kazandık.
Kazandık. Aa!
İşte bu.
GG.
Helal.
Arkadaşlar kaç kaç oyun sonunda artık kazandık yani. Oh ya. Aykut ne düşünüyorsun?
Süper.
Aynen, ilk defa kazandık.